Oo paşam. Eyvallah. Taze köfte.
Selamünaleyküm. Kim şu Ecevit'in yanındaki fıstık?
Patronu.
Patronu mu? Nasıl patron öyle ya?
Sana ne lan? Niye geldin sen? Gitsene sen.
İbrahim'i tebrik edeceğim. Çocuk kötü şeyler yaşadı o kadar. Ben mutluyken de yanında olmak istiyorum. Vay be. Hayalleri gerçek oldu adamın ha. Ecevit sağ olsun valla. Niye bakıyorsun? Onun sayesinde olmadı mı bütün bunlar? Ama Ecevit çocukken de öyleydi. Islah evinde hep kollardı sizi. De sana sıra gelmezdi. Hı? Öyle hatırlıyorum sanki.
Koş be, koş. Hadi vursana, vur, vursana, vur. Hadi, ah be, hadi geliyor. Hadi, hadi. Gol! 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 Attık be! Attık ufaklık attık. Şerif, benim sıram mı şimdi?
Olmaz. Sen oynamayacaksın. Konuştuk.
Ama ben de gol atmayayım mı?
Hastasın sen ufaklık. Kötü olursun sonra. Olmaz.
Ne zaman gelecek benim sıram?
Senin sıran ne zaman gelecek oğlum?
Ne demek tamam.
E, Ecevit'in avukatlığı, Ahu'nun dünya turu. Al bir de İbrahim'in köfte salonu. Sen? Yok mu senin hiçbir hayalin falan?
Silahı tüfeğe sardın ha?
Ne tüfeği lan? Bunun diyorum, Beretta diyorum, dizi dizi böyle raflarda. Havalılar, pompalılar, jilet gibi. Bir duvarda av malzemeleri yapacağım ama kalitelisinden yani ha. Fişekler, bıçaklar. Bir duvarda da işte komple kılıflar, kayışlar, kurşunlar. Sarının zulası. Altında da yazacak. Kurşun ata ata biter. Yenisini bizden alırsın.
Av malzemeleri dükkanı.
Ah.
Yakışır ama sana doğru.
Ah.
Ee, ne zaman açacaksın?
Ne açması lan? Hayal işte, sordun anlatıyorsun.
Dur dur. Bizim de var bir iki tanıdığımız. Şimdi birkaç isim yazıyorum sana. Bak bu bizim Konyalı. Toptancı Bağcılar'da. Topal Ali var. Bu da kazıklamaz seni ha. Ucuza kapatırsın. Bir de heh, Şemsi. Bunun da silahları birinci sınıftır. Ne oğlum ne bakıyorsun? Eski polisim hatırladın?
Oğlum bak.
Lan dur. Laf sokmuyorum ya. Diyorum ki öyle zor bir şey değil. Hayal bu, gerçek de olur yani. Senin elinde. Hı? Yeterince beklemedim mi? Senin sıran gelmedi mi artık oğlum?
Bak sen anlatınca aklıma geldi. Ne zamandır geçiyorum buradan. Hep boş burası. Telefon da var. Güzel ya burası. Tam uyar sana yani. Ha? Hadi senin de bir hayalin gerçek olacak sonunda. Adamla da anlaşırsan.
Ne oluyor aga? Sen benim hayalim batmış adam değil misin? Umurunda mıydı o zaman, düşündün mü hiç? Şimdi niye taktın bunu bu kadar? Boşuna uğraşma Gurur. Ben seni affetmem.
Affet affetme, benim derdim o değil Bilal. Ben hatırlıyorum zaten. Diyorum kendi kendime silip atamazsın gurur diye. Buradan atamazsan buradan zaten silemezsin. Ben aldıklarımın da farkındayım. Yerine bir şey koyabilir miyim yeniden onu düşünüyorum. Tek derdim o.
İyi. Ben de kovmuyorum işte seni, sabahtan beri dinliyorum. Yalnız şunu bil. Benden aldığın yerine koyulacak bir şey değil. Hiçbir zaman da dostum olmayacağım benim, bunu unutma. Seninle kurmuyorum ben bu hayali. Bu benim hayalim. Alo. Ha, Ek- Ekrem Bey. Ee, ben bu sizin dükkana talibim hayırlısıyla. Nasıl yapalım? Bir oturalım konuşalım mı? Nasıl yapalım?
E gösterelim kardeşim. Yarım saate oradayım ben. İstediğin gibi oldu beyim. Görmek istiyor dükkanı.
Tamamdır, oldu bu iş. Sokayı yuttu seninki.
Anladın mı Gurur Efendi? Bu benim hayalim.